Herkese merhaba. Şifa Rehberi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün diyet yaptığımız dönemlerde bile en küçük bir kaçamak anında hemen kendini gösteren, spor yapmaya ara verdiğimiz anda başımıza bela olan göbek ve basen bölgelerindeki yağlardan kurtulmamıza yarayacak çok etkili iki tarif paylaşacağım. Hazırlanışı ve uygulaması çok kolay olan tariflerden ilkiyle hemen başlıyorum. İlk tarifimizi bir hafta akşam yemeklerimizin yerine geçecek şekilde tüketeceğiz. Hem lezzetli hem de basen ve bacak bölgemizdeki yağlanma sorununa çözüm olacak çok basit ama bir o kadar da etkili bir tarif. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. elli gram kadar yağsız lor peynirimiz var. Biraz maydanozumuz var. Zencefilimiz, çörek otumuz, pul biberimiz ve zeytinyağımız var. elli gram yağsız peynirimizi, lor peynirimizi bir kaseye alıyoruz. Birazcık eziyoruz. Lor peyniri protein oranı yumurtadan bile daha yüksek. Çok fazla tokluk hissi veriyor. İçeriğinde kalsiyum, potasyum, fosfor oranı çok fazla yüksek. O yüzden çok sağlıklı, diyetlerin vazgeçilmezi. Evet, lor peynirimizi bayağı ezdik. Yağsız olmasına dikkat edin. Şimdi peynirimize bir tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber koyacağız. Kırmızı pul biber hem bağışıklığımızı güçlendirip hastalıklardan koruyacak bizi, hem de kilo vermemize, yağ yakmamıza yardımcı olacak. Gerçi yediğimiz pul biberlerin ne kadarı gerçek, biraz da bunu sorgulamak gerekiyor aslında. Son yıllarda haberlerde sürekli sahte baharatlarla ilgili e, izliyoruz. Ucuza mal etmek için her şeyi kalitesizleştiriyoruz maalesef. Çok güvendiğimiz aktarlarda bile sahte olabiliyor. Çünkü belki aktarların bile bundan haberi yok. Biz yine alırken dikkat etmemiz gerek. Mümkünse kasabalara, köylere gittiğimiz zaman bu tip şeyleri alarak, satın alarak rahatlıkla tüketebiliriz. Şimdi içine bir çay kaşığı kadar da çörek otu katacağız. Şöyle bunu da güzelce karıştıralım, iyice birbirine geçsin. Çörek otu bize doygunluk hissi verecek, daha da arttıracak, dolaşım sistemimiz için de çok faydalı olduğu için bu tarifte çok etkili olacak.
Şimdi sağlığımıza ve vücudumuza çok fazla etkili olan bir başka şey zencefil. Bir çay kaşığı kadar da tatlı kaşığı kadar da zencefilimizi katıyoruz. Zencefili kışın kullanmak özellikle çok faydalı çünkü bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ben neredeyse kışları her yiyeceğin içine katıyorum. E, toz zencefil soğuk algınlığına iyi geliyor, gribal enfeksiyonlara çok çok iyi geliyor, bağışıklığımızı güçlendiriyor. E, yemeklerin içine bile şöyle küçük bir çay kaşığı kadar katarsanız e, kışları hastalıklardan korunmanıza faydalı olacaktır. Şimdi mineral bakımından çok zengin. Maydanoz olmazsa olmazımız. Çok seviyorum. Yeşillik çok tüketiyorum. E, bunu yemeğimizi süsleyecek kadar katacağız. E, ben maydanozları daha önceden yıkadım. E, bıçak kullanmak istemiyorum. Ben genellikle yeşilliklerde çünkü bıçak kullanmıyorum. Vitamin, mineral değerlerini öldürdüğü için şöyle elimle birkaç tutam içine katacağım. Vitaminlerin ölmemesi için elimde koparıyorum. Ben salata yaparken de bu şekilde yapıyorum. İri iri yapıyorum. Kansızlık sorununa maydanoz çok iyi geliyor. Regl döneminde maydanozu kaynatıp suda suyunu içerseniz, eğer regl olamıyorsanız e, bu da çok etkili olacaktır. Hızlı regl olmanızı sağlayacaktır. Yüksek oranda demir içeriyor. Bu sayede de kansızlık sorununuza çok çok iyi geliyor. Şimdi bu karışımın içerisine birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar ekleyeceğim. Onu tabii ölçmeyeceğim. Göz kararı şöyle üzerinde gezdirerek biraz ekleyelim. Zeytinyağı çok faydalı zaten biliyorsunuz. Strese bile çok iyi geliyor. Kan basıncını ve sindirimi düzenliyor. Biraz daha katalım. Karaciğeri temizliyor. Metabolizmamızın hızlanmasını sağlıyor. Özellikle diyet yapıyorsanız stresiniz çok olacaktır. Çünkü aç hissedeceksiniz kendinizi. Aslında çok ben tariflerde sürekli tok tutan şeyleri anlatıyorum. Tariflerin içine onu katıyorum. Ancak psikolojik açlık diye bir şey de var. Elinde sürekli yani bir şey yemeye alışkınsanız psikolojik olarak aç hissedebiliyorsunuz. İşte bir cips olsun, biraz e, meyve, aman yanına işte çayın yanında biraz bisküvi derken zaten hep gelmiyor mu böyle kilolar? Evet, lor peynirli tarifimiz hazır. Çok güzel görünüyor. E, Bunu bir hafta boyunca akşam yemeği niyetine yiyeceğiz. E, Bunun yanında salata da tüketebilirsiniz. Hatta böyle bol yeşillikli bir salata yapıp e, bunu içine de katabilirsiniz. Üzerine de koyabilirsiniz. Çok güzel, lezzeti çok güzel oldu. Hepinize afiyet olsun. Eğer lor peynirli tarifimizi daha önce denemiş olan varsa yağsız lor peyniri kesinlikle atlamıyoruz. Bize yorumlar kısmından faydalarından bahsedebilir. Merak ettiğiniz sorular varsa yazabilirsiniz. Şimdi biz e, Bu arada bu tarifin yanında su e, içmeyi unutmuyoruz. Ya bu tarifin değil aslında genel olarak su içmeyi unutmamamız gerekiyor. E, yedikten bir saat sonra kadar da yeşil çay tüketebilirsiniz. Bir fincan kadar çok sağlıklı olacaktır. Hem sindiriminizi düzenleyecek hem bağışıklık sisteminizi güçlendirecek. Evet, lor peyniri tarifimiz hazır. E, bu kürü uyguladıysanız yorumlar kısmında mutlaka bize ulaşın. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bu arada videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp Şifa Rehberi kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi çok kısa ve çok basit ikinci tarifimize geçelim. Malzemelerimi biraz kenara alıyorum. Hemen şurayı bir temizleyelim. Bu tarifimiz lor peynirine göre çok çok daha basit. Biraz şöyle kenara alalım. Hemen devam ediyorum. İkinci tarifimiz hazırlanışı o kadar kolay ki çünkü sadece üç tane malzememiz var. Sadece bir bardak ılık suyumuz, biraz bal ve sirkemiz var. Şimdi bir bardak ılık suyumuzu alıyoruz. Kendime bir kaşık alıyorum hemen buradan. Bir bardak ılık suyun içine bir tatlı kaşığı kadar bal ekleyeceğim. Şununla eklemek istiyorum. Yine tahta kullanmak istiyorum ben. İçinde şöyle güzelce eritelim. Çok sağlıklı bir tarif. Çok faydalı bir tarif. Bu kürü de e, yemeklerden yarım saat kırk dakika önce günde üç öğün içeceğiz. Yağlarımızdan kurtulmamıza yardımcı olacak. Ee, biraz daha katacağım. Dalgınlığıma geldi. Biraz daha bal katalım. üç haftalık uygulama sonunda bu kürü göbek, bel, basen ve e, bölgelerimizdeki yağların eridiğini göreceğiz. Kilo vermeye başladığımızı göreceğiz Allah'ın izniyle. Tokluk hissi veriyor, kan şekerini düzenliyor, kilo vermemize, yağ yakmamıza yardımcı oluyor. Bu tarifi deneyenler varsa aranızda yorumlar kısmında yine bize yazın. Şimdi içerisine biraz da sirkemi ekleyeceğim. iki tatlı kaşığı kadar sirke ekleyeceğim içine. Bu tatlı kaşığım çok küçük. Biraz daha büyük bir alalım şuradan. Hemen. Şimdi sirkemizi de alıyoruz. Ben e, elma sirkesi kullanıyorum. iki tatlı kaşığı kadar da sirkemizi attık. Karıştırıyoruz. Tarifimiz bu şekilde. Yemeklerden yarım saat kadar önce tüketiyoruz. Yarım saat kırk dakika. Aslında yapımı çok basit. E, ofiste, evde, her yerde yapabilirsiniz. Dolapta muhafaza etmemiz gerekmeyen malzemeler olduğundan kolayca istediğiniz yerde hazırlayabilirsiniz. Sabah uyandınız, e, suyunuzu içerken bu suyu tüketin. Ilık olsun su, sirke ve bal. E, zaten bal o sirkenin keskin tadını bir, biraz kırıyor. Bir süre sonra zaten alışıyorsunuz. Eğer kullandığınızda kusma, ishal, kabız gibi sorunlarınız varsa mutlaka doktorunuza danışın. Eğer e, buradaki e, malzemelerden birine alerjiniz varsa yine doktorunuza danışın ve kesinlikle alerjiniz varsa tüketmeyin. E, ancak dediğim gibi e, yemeklerden yarım saat kırk dakika önce içerseniz tokluk hissi verecek, iştahınızı biraz keseceği için daha az yemek yiyeceksiniz, porsiyon kontrolü yapmanızı sağlayacak. E, ikinci tarifimiz de bu şekilde. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, kenardaki zil butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun.